Kut'ül Amare, İngiliz kuvvetleri ve müttefikleri ile Osmanlı kuvvetleri arasında geçen Birinci Dünya Savaşı'nın temel muharebelerinden biri olarak tanımlanmaktadır. Birinci Kut Muharebesi olarak da bilinir. Dicle Nehri kıyısında Kut'ül Amare şehri yakınlarında konuşlanmış İngilizler ve müttefiklerinin kuşatılmasıyla başlayan muharebe, kasabanın Osmanlı ordusu tarafından ele geçirilmesi ve İngiliz birliklerinin tamamının esir alınmasıyla sona erdi. Şimdi hadi gelin bu zaferin önemini ve detaylarını İlber Ortaylı'dan dinleyelim.
İşte Kut'ül Amare var, hep söylüyorum. Yemen var, hiçbir şekilde onlar.
İşte Kut'ül Amare, oradan bir, bir cümle daha söyleyebilir misiniz?
Kut'ül Amara biliyorsunuz bizim elimizden çıktı harbin başında.
O az bilinen.
İngilizler orayı aldılar.
Evet.
Ee, Süleyman Askeri Bey e, orayla çok uğraştı. Yani komutan oydu kuşatıp almak için. Muvaffak olamadı. Muvaffak olamadı Selman-ı Pakçı'nın yine.
Neydi önemi o Kut'ül Amare'nin?
E, Kut'ül Amare kontrol ediyor nehri yani ve intihar etti onun için.
Evet. Stratejik olarak.
Harakiri yaptı, evet. Şeye çok yakın biliyorsunuz, Sasanilerin başkentine burası, Medain'e, Ktesifon derler Yunanca'da. Ve ardından gelen Nurettin Paşa, o zaman Albay Nurettin ve yanındaki yardımcısı daha kıdemi düşük olduğu için kurmay olan Halil, Enver'in amcası Enver Paşa'nın. Bunlar içeride yerli halkın direnmesi, dışarıda da bizim direnmemizle iki kolordu esir ettik ki iaşe ve iaşe bakımından çok yakındılar Hint kıtasına. Zaten Hindistan'dan boyuna yardım geliyor bunlara. Ve burada takip edilen Nurettin Paşa'nın harekat planıdır. Onu maalesef Falkenhayn gelirken zaten Goltz Paşa'yla da geçinemiyordu onlar. Geri çekti Enver. Çekişinde Almanları gücendirmemek payı da var. Komuta kademeleri arasındaki çatışmanın arzu edilmemesi de var. Maalesef Goltz kontrol ediyordu burayı ve muvaffak olmadığı görünüyor. Yani iyi bir strateji veremediği, mütemadiyen komutanlar arasına nifak soktuğu raporları ve görüşmeleriyle zaten tifüsten mi öldü, zehirlenerek mi öldü?
Öyle bir şey de var.
Literatürde de tartışmalıdır. Buna rağmen biz muvaffak olduk. İki kolordu kuşatıldı, esir alındı. Townsend dahil komutanları. E, bu biliyorsunuz Çanakkale'den sonraki, Gelibolu'dan sonraki En önemli Britanya mağlubiyeti karada.
Çok önemli.
Çok önemli ve bütün Britanya'da bilhassa kara ordularının prestiji sıfıra indi birdenbire.
Yani askeri tarihte de önemli bir yeri var hocam.
Çok önemli yani bunu yazarlar.
Evet.
Ee, üstünden ondan sonrası zaten İran'daki çatışmadır. Ruslarla nihayet Bakü'ye giriliştir. O gönüllü bir ordu. Ee, Nuri Paşa'nın şeyi, yani statüsü gönüllü.
Evet.
Gönüllü olduğu için de Almanlarla savaşıyorlar orada. Yani müttefikimizle kavga ediyoruz. Öyle bir şey var. Bu harbin en önemli olaylarından biridir. Britanya'nın Birinci Cihan Harbi'ni çok uzatmıştır. Çok uzatmıştır. Çünkü dört yıl Britanya İmparatorluğu savaşmadı tarihinde. Öyle bir şey yok.